Yunan adaları deyince çoğumuz önce bir iç çeker. Kimimiz Türkiye anakarasına bu kadar yakın olup da Yunanistan toprağı olmasından dem vurur, kimimiz de bu adaların doğal güzelliklerinden. Yalnız bu adalar arasında öyle bir tanesi var ki oraya gerçekten imreneceksiniz. Türkiye'ye sadece 50 kilometre mesafede bulunan ve halkının deyimiyle insanların ölmeyi unuttuğu yer dediği İkaria Adası'na hoş geldiniz. Evet, yanlış duymadınız. İnsanların ölmeyi unuttuğu ada burası. Yunanistan'a bağlı İkaria Adası'nda yaşayan insanların üçte biri 90 yaşından fazla yaşıyor. Bu ilginç özelliğiyle bilimsel çalışmalara konu olan adanın kapılarını sonuna kadar aralıyoruz. Yapılan araştırmalara göre en önemli etken beslenme metotları. İkaryalılar fast food veya kola gibi içeceklerden sonuna kadar kaçınıyorlar. Ada sakinleri çok az kırmızı et tüketip genellikle balık, meyve, sebze ve kuru yemiş tüketiyorlar. Ayrıca yemeklerinde doğal zeytinyağı olmazsa olmazları. Bunun da uzun yaşamlarında rol aldığını söylüyorlar. Adada hayat alıştığımız hızla akmıyor. İkarya'da farklı bir atmosfer var. Sabahları geç kalkıyorlar. Sabah 11'den önce dükkanlar açılmıyor. Zaten kimse 11'den önce alışverişe de gitmiyor. Tarlada çalışmayı ve bahçe işleriyle uğraşmayı çok seviyorlar. Gidecekleri yere yürüyerek gitmek onlar için bir vazgeçilmez. Öğle uykusu kavramı bu ada için olmazsa olmazlardan biri. İkarya'da hiç kimse saat kullanmıyor. Acele yok, telaş yok, bir yere yetişme kaygısı yok. Güneşin doğuşu ile batışı arasındaki geçen bir zamanda geç kalmak kavramı olmadığı gibi 90 yaşından önce bu diyardan göçüp gitmek de yok. Daha fazla içerik için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.